Galatasaray'ın kadroya katmak istediği Kaan Ayhan'ın kardeşi Mertcan Ayhan, Schalke ile sözleşmesini uzattı. Schalke'nin açıklamasına göre, defans oyuncusu 2030 yılına kadar yeni bir sözleşme imzaladı. Ayhan'ın ilk profesyonel sözleşmesinde çıkış maddesi bulunmuyor. Her iki tarafın da sözleşmeyi bir yıl daha uzatma seçeneği bulunuyor. SCHALKE'nin beklentisi yüksek çoğunlukla stoper olarak oynayan 18 yaşındaki Türk asıllı oyuncu, şu anda Schalke'nin A takım kadrosuyla sezon öncesi kampında. Profesyonel futbol direktörü Youri Mulder, Mertcan için büyük umutlar besliyor, ne kadar odaklanmış ve hırslı olduğunu görüyoruz. Gelsenkirchenli genç bir oyuncu olarak Schalke'de olağanüstü bir yolculuğa çıktı. Önümüzdeki yıllarda onu desteklemeye devam edeceğiz.